Dostlar günaydın, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisiniz, bizler de iyiyiz çok şükür. Sabah saat altı suları. altıda bakın köylerdeki ortam, kuş sesleri, sessizlik, güzellik var. Şimdi yavrularla anneyi salmıştım. Burası kapalı bir yer. O yüzden bir yere gidemiyorlar. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel kızım gel. Küçük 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 küçük. Bakalım neredeler. Gel gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Demin çağırdım küçük küçük diyerekten geldiler. Boşa geldiler. Gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gelin gel. Küçük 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 küçük. Gel gel gel. Yine eşek sıpaları geliyor. Gel. Küçük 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 küçük. Gelin gelin gelin. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Gelin siz yemek ne istiyorsunuz benden? Hı? Anam anam anam. Gel yemek verdim size. Daha demek ki eskisi gibi vermedim bu sefer. Nasıl fark etti? Gelin. Gel. Anam anam ayakkabım terliğim kaldı. Hay arkadaş. Gel. Gel. Anasını şunlara bak şunlara. Afacan sporlar. Gel. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Paşalar. Hı. Anam anam anne de gelmiş. Kızım ne yapıyorsun sen bakayım? He, emmeye çalışıyorsun herhalde ama öyle bir şey yok. Öyle bir şansınız kalmadı. Bakın. Kuyruklar simit ve kıvrık. Anne annesi gibi bu Elvis kuyruk olarak.
Evet, sürmüştük bu tarlamızı. Bakalım ne ekecek. Bir önceki hasatta buğday hasadımız vardı. Şimdi bilmiyorum. Heh, bak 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 bak. <laughs> Erkek. Heh, şşt, hıt. Elvis. Elvis kafa kaldırır. Elvis kafa kaldırır o. Koca kızımız da burada. Ha, bu arada arkadaşlar kızımızın, küçük kızın ismini verdik. Pekmez. En son Hakan kardeşim dedi ki ha, Pekmez olsun. Zaten teklifler de öyle vardı. Pekmez'de karar kıldık. Hayırlı olsun. Elvis ve Pekmez. Bu ikiliye dikkat diyelim. Maşallah maşallah. Evet, erkek yavaş yavaş kendini gösteriyor kalınlıkta. Boyda posta. İlk doğumda aynıydı. Yavaş yavaş e, ön plana çıkıyor. Çok doğal tabii ki. Erkek olması münasebetiyle demek ki. Bakınız kuyruğu, yüzü falan çok tatlı bu. Yakışıklı bu köpek bu yani. Bunlar ne yapıyormuş bakalım. Pek yanaşmıyorlar tabii, o şimdi alttan alttan bakıyor. Topu verdi mi olmaz. Değil mi benim kızım? Elvis sen ne yapsın bakalım, şu ayaklara bakalım Elvis'in. Çok güzel. Heh, aferin. Oynarken onları bayıltır vallahi. Patiyi koyduğumu da bayıltabilir yani. İnşallah bir şey yapmaz. Annesinden de korkuyor gerçi. Yani ak kızımızdan da korkar yani. Ama benden de çekinir. Heh. Çok yaklaştırmıyorum tabii ki buraya. Gerçi bu da küçük köpek. Sokak köpekleri falan gelmez buraya. Bu köpeğimiz, onun da aşıları her şeyi tamam. O yüzden de kısmen böyle yaklaşıyorlar. Dikkat etmek lazım tabii ki yavru köpeklerin büyük köpeklerle olan diyaloglarını, yani hastalık anlamında riskli olabilir. Oyun oynamak, oynanacak, onları yere yatıyor. Akıllı bu da. Onu ürkütmüyor onları. Gördüğümüz üzere. Aferin sana kızım, aferin. Sen de demek ki iyi bir anne olacaksın demek ki. Çok sallı bir köpek bu da maşallah yani. Salı yüksekliği çok hoş. Sanırım bir seksen santimin üzerinde şu anki durumu öyle gözüküyor. Ölçmedim ama ölçeceğim.
Bakın ak, bakın. Elbisemize bakın. Şu kuyruğa bak, hay maşallah. Vallahi mankenlik yapacak köpek bu ya. İşte bu ak kızın çok iyi bir özelliğiydi bu. Onu aldık el, elhamdülillah. Erkeğimize bunu yansıttık yani. Yüzünün de güzelliği başka. O da dedesinden aldı. Burun somağını da babasından almış. Yani çok benim açımdan çok güzel bir sonuç elde etmiş oldum. Ayakları çok kalın. Yani bir kangala göre. Anne babası ve saf kangal olduğu için de aborjinal bir kangal grubu. O yüzden yani böyle Anadolu çoban köpeğe girmedik kanına. Girsek daha da büyük olur tabii. Buna rağmen çok şık. Tavşan ayaklı. Arka ayakları özellikle tabii. Elvis. Gel. Ay yapmıyor. Aferin. Tamamdır. Dostlar, evet bugün de sizlere böyle bir kızımıza gelmiş ak kızım. Bir video çekeyim dedim. Beraber ortam. Bir öbür köpeğimiz kaldı. Onu da şimdi tek başına çıkarıyorum, salıyorum. Bu müthiş ya. Bu zıpkın gibi oldu vallahi. Yani derler ya zıpkın gibisin. Aynen zıpk ok gibi oldu bak. Bak fit, vücut fit. Anne ile oğul yan yana geliyor. Şimdi annesi ona kızar tabii ki. Bir şey yaparsak yapamaz da. Vallahi kız çekinirler yani. Geçsinler. Burası arka evimizin arka bahçesi. Çok daha keyifli burası. Evet dostlar. Saygılar, sevgiler. Bugünlük de böyle bir küçük bir çekim olsun istedik. Kızım gel. Kafaya bak, çok yakışıklı. Bu da çok güzel. Şşt, yavaş. Zincir onu öldür, rahatsız eder. Ha, aferin. Bu da çok büyük bir köpek olacak. Bundan da güzel yavrular bekliyorum. Kafaya bakın, kelleye bakın. Çok müthiş. Kızımız. Heh. Bu neydi? Pekmez. Evet, annemize şöyle bakın dönelim son olarak. Annemizin biraz salyası akıyor gibi ama demek koştu, yoruldu herhalde. Çok antika bir dişi.
Gel, gel. Küçük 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 gel. Oynuyor, oynuyor. Küçük. Ne oldu? Peki dostlar, hoşça kalın dedik tekrardan. Ayrılamıyorum da yani sizlere de şu görüntüleri de bırakmak da istemediğim için hadi diyorum birazcık daha, birazcık daha. Evet. Şöyle kapanışı böyle yapalım. Anne ve yavruları.